Enis'le birlikte bugün size en doğru sirke yapımını anlattık. Başkalarına hiç kulak asmayın. Bu şekilde yapın. Her yerde de kullanın. Boğaz ağrılarınıza, midenize, yemeklerinize, sağlığınıza sıhhat katacak çok doğru bir sirke yapımı izlediniz.
Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle içmekten, yemekten vazgeçemediğim elma sirkesi tarifini paylaşmak istiyorum. Bunu yaparken de annemle birlikte yapacağız.
Merhabalar. Enis'le birlikte size bugün elma sirkesi yapımını göstereceğiz.
Burada beş ay önce yaptığımız bir sirke var.
Evet, sirke e, yapılırken elmaları koymuştuk. Elmaları görüyorsunuz. Onun üstünde olmuş olan sirkeyi görüyorsunuz. Onun üstünde biraz sonra elimizle de alıp size göstereceğiz. Sirke anası var. Onun üzerinde de bakterilerin çalıştığı zaman çıkarmış oldukları gazın e, dışarıya çıkmasını sağlayacak olan delikli pamuklu bir bezimizle kapatıyoruz.
Ayrıca videomun daha çok izlenmesi için de beğenip altına yorum yapmayı unutmayın lütfen. Şimdiden teşekkürler. İsterseniz şimdi hep birlikte bu olmuş olan sirkemizi süzelim. Bütün aşamalarda burada olan malzemeleri kullanarak tek tek size sayacağım. Yeni sirkemizi kurup ardından da videomuzu tamamlayalım. Hadi başlayalım. Ve şimdi ilk önce beş ay önce olmuş sirkemizi süzeceğiz. Şöyle pamuklu bir tülbentimiz var. Bunu yerleştirdik. Şöyle sirke anası.
Sirke anasını eline al.
Sirke anasını göstereyim o zaman ilk önce size. Şu şekilde.
Kırmızı.
Sirke anası da oluşmuş durumda. Bunun ne faydası var anne?
Bunu alır, yeni yaptığın sirkeye koyabilirsin ama koymasan da yine kendiliğinden oluşur.
Bir nevi bakteriler burada hazır halde.
Şu anda bu bakteri, sirke bakterisi.
Sirke bakterisi. Dolayısıyla yeni kurduğumuz sirkeye bunu koyduğumuzda daha hızlı olmasını sağlayacak ama zaten her yaptığımız sirkede de bu yine oluşacak yani.
Evet, evet. Oluyor. Oluşacak.
Bunu şöyle kenara koyalım. Sirke çok güzel bir şekilde kokuyor şu anda.
Evet. Ya.
Sirkemizi süzüyoruz.
Koy. Koy.
Gördüğünüz gibi bütün sirkeyi süzdüm.
Sirke, şişede kalan.
Posasını da görebilirsiniz.
Evet.
Bu şekilde posası da burada.
Şimdi e, bunu alıyoruz.
Şöyle bir sıkalım.
Sıkma, sıkma. E, berraklığını bozabilir.
Ha, çok fazla sıkmanızı önermiyoruz. Çünkü sirkenin berraklığını bozabilir.
Hı.
Şu şekilde süzülmesi yeterli.
Hı. Tamam.
Bunu şimdi kenara alalım. Artık bu süzülmüş olan elma sirkemiz Kullanım için hazır, doğru mu?
Kalıcı kabına koyuyoruz.
Ve buradan da istediğimiz gibi tüketeceğiz.
Tuzu.
Burada gördüğünüz gibi birazcık böyle bulanık gibi ama zaten bu beklediğinde dibinde şöyle küçük bir tortu oluşuyor. Siz yerken o dışarıdan hazır aldığınız sirkelerden, sirkeler kadar berrak, gayet güzel bir sirke elde etmiş oluyorsunuz. En güzeli de zaten bunun yüzde yüz doğal, herhangi bir koruyucu içermemesi. Görerek kendiniz yapıyorsunuz zaten. Sirkemizi tekrardan buraya, e, kalıcı olarak kullanmak için kavanoza aktarıyoruz. Bunun içine ne koymamız gerekiyor yemeden önce anne?
Bekleme kabını çatlatmaması için e, yani sirke e, bakterilerinin tekrar çalış, çok çalışmaması için, sirke bakterilerinin çalışmasını yavaşlatması için içerisine bir yemek kaşığı tuz koyuyoruz.
Ve bunu tüketecek olduğumuz son aşamadaki sirkeye koyuyoruz, doğru mu?
Evet, evet.
Yaklaşık bir yemek kaşığı tuz koyuyoruz. Evet, bir yemek kaşığı tuzu da ekledim. Biraz daha koyayım mı?
Evet, evet. Az koy.
Az koydum, yaklaşık.
Sen kaşığı çok almadın yani. Tamam.
Anladım.
Yeterli.
Yeter. Dolu dolu bir kaşık koyduk. Şimdi bunu karıştırıyorum.
Karıştırıyorum. O uzun olan spatula.
Şunu da mı karıştırayım?
Hı hı.
Tamam. Sapıyla karıştıralım.
Evet.
Şu şekilde tuzun iyice içine işlemesini sağlıyoruz.
Karışmasını, erimesini sağlıyoruz. Birkaç kez daha karıştıracağız. Sonra şimdi kapatalım.
Hı hı.
Sirke bitti. Süzme işlemi.
Evet.
Artık buradan alıp
Buradan istediğimiz gibi alıp alıp veya başka küçük kaplara da ayırıp, değil mi?
küçük şişelere koyup kullanabilirsiniz.
Salatalarda her yerde kullanabiliriz. Bunun ağzını kapatıyoruz.
Kokusu çok güzel, berrak bir sirke olur.
Şöyle göstereyim. İsterseniz beş ay önce yaptığımız ve süzdüğümüz bu sirkeyi nasıl yaptığımızı hadi şimdi hep birlikte görelim. Hadi başlayalım. Ve sirke yapımına başlıyoruz şimdi tekrardan, ama önce eğer videomu beğenip altına yorumlar yapıp paylaşırsanız da bu videomun daha fazla izlenmesini sağlayacaksınız. Şimdiden teşekkürler. İsterseniz şimdi yeniden beş kiloluk şişemize sirke kurmaya devam edelim. Burada gördüğünüz gibi doğal, çok da böyle güzel olmayan elmalar var. Ama zaten bunlar biraz sonra sirkenin içinde üç dört ay içinde eriyeceği için böyle olması, doğal olması önemli.
Elmanın tatlı olması gerekiyor.
Kırmızı da olabilir ama esas önemli olan tatlı olması.
Evet.
Gibi gelişi güzel, çok da büyük olmadan ya da çok da küçük olmadan şu şekilde elmaları, çekirdekleri, her şeyi dahil içinde doğrayıp sirke kurmak için kavanozumuza atıyorum. Bu kavanozun ne kadarını dolduracağız anne? Şöyle oranları gösterirsek.
Ee, üçte birine elma, doğranmış elmaları koyuyoruz.
Hı hı.
Üstüne şu dirseğe kadar da su dolduruyoruz. Üçte ikisini.
üçte iki. üçte ikisine de su doldurur.
Burası boş kalıyor. Karıştırıyoruz sonra.
Karıştırıyoruz. E, az önce bir şey söylemiştin anne, önemli bir nokta.
Önemli nokta e, olmuş olan sirkeye Reçele, pekmeze herhangi bir şekilde e, ıslak kaşık ve su dokundurulmaz, bozulur.
Hı hı. Ha, bozulur. Fark etmiş olabilirsiniz burada gördüğünüz gibi yine az önce kurmuş, beş ay önce kurduğumuz elma sirkesi kavanozunu kullanıyoruz ve bunu sadece suyla bir şöyle çalkaladık. Zaten bize burada sirke anası da hazır biliyorsunuz. Sirke anasını bir önceki sirkeden alıp içine koyduğumuzda nasıl hızlı fermente olmasını sağlıyorsa aynı sirkeyi hatta hemen hemen hafif bir durulamayla hiç yıkamadan kullanmanızda hiçbir sakınca olmadığı gibi yeni kurduğunuz sirkenizin de oluşumunu hızlandıracağı çok daha açık ve net. Yaklaşık iki yıldır her sabah su ile bir çay kaşığı elma sirkesi içiyorum. Ee, sabahları içtiğiniz sirkenin sizi zayıflattığı kesinlikle doğru bir bilgi değil ama şu bir gerçek: yağ yakımını hızlandırıyor ve aynı zamanda da vücut metabolizmasını bir prebiyotik olarak hızlandırıyor.
E, aynen.
Ee, sabahları içtiğiniz, aç karnına içtiğiniz suya ilk kalkar kalkmaz içebiliyorsanız bir çay kaşığı bu evde yaptığınız elma sirkesini eklediğinizde vücudunuzdaki prebiyotik dengesi ve hızlı çalışması ve yağ yakımını hızlandıracaktır.
İçebiliyorsanız.
Tabii ki kilo vermek için kanalımın da mottosu olan daha çok yiyebilmek için ve sağlıklı olmak için spor yapmanız gerekiyor. Kesinlikle sporsuz ve hareketsiz hiçbir şey maalesef tek başına olmuyor. Öyle oldu mu anne?
Evet, üçte bir elma.
Hazır.
Onun üzerine iki su bardağı şeker.
iki su bardağı şeker.
Evet. Şeker burada bakterilerin beslenip çabuk büyümesini hızlandırıyor.
Yani şey,
Başka e, hiçbir zararı, faydası yok. Sadece şekerli olduğu için bakteriler daha çok çalışıyor. Daha çabuk sirke oluyor. Daha keskin sirke oluyor.
daha faydalı hale geliyor.
Daha faydalı hale geliyor.
Yani şeker içinde çalışan sirkeyi yapan bakterilerin yemeği.
Evet, yardımcı oluyor. Mesela şeker yerine bal da koyabilirsiniz.
Yardımcı oluyor. Hmm.
Ama e, biliyorsunuz ballar da gerçek bal değil.
Genelde maalesef evet.
Ha, genelde onun için şeker koyuyorum. Hep böyle daha iyi oluyor.
Sonuç olarak.
E, sirkemiz daha keskin olur.
Hı hı.
Ondan sonra bu içerideki e, şeker tamamen sirkeye dönüşür. Size enerji vermez.
Veya herhangi bir zarar da dokunmaz.
Ha, zarar dokunmaz.
Beyaz şeker.
Evet, evet.
Kesinlikle. Bunun üstüne şimdi ne yapacağız?
Ee, şu dirseğe kadar su dolduracağız.
Hı hı. Su dolduruyoruz. Hemen.
Çeşme suyu.
Çeşme suyu. beş kiloluk şişenin üçte biri elmaydı. Şimdi üçte iki oranında da su koyuyoruz. Çeşme suyu ve soğuk. Sürahi yerine bunu kullanıyorum.
Yaptığımız sirke kurma işlemi üç ay sonra kendi içinde e, sirke anasını kendisi oluşturacaktır. Ama hızlanmasını istiyorsanız içerisine sirke anası koyabilirsiniz. Bir bardak e, olmuş olan sirkenizden koyabilirsiniz.
Hı
Bu e, hazırlamış olduğumuz şişeyi ağzını örteceğiz, biraz sonra göreceksiniz. on gün falan sürekli karıştıracağız. Tekrar kapatacağız.
Ee, karıştırmamızın sebebi
Elmaların daha yoğun olmasını sağlamak için karıştırıyoruz.
elmaların su emerek daha yoğun hale gelip dibe çökmesini sağlamak için, ağırlaşması için karıştırıyoruz.
Ee, ağırlaşması için.
Ne yaptığımızı anlatır mısın tekrar bir daha buraya kadar neler yaptığımızı?
Ee, tamam. Ee, tatlı olmak üzere sarı elma olabilir, kırmızı elma olabilir.
Evet.
Bir miktar üç kilo falan elma alıyoruz. Bu elmaları çekirdekleriyle her şeyle yıkadıktan sonra doğruyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Şişemizin üçte birine kadar olacak şekilde içine koyuyoruz.
Elmaların üçte biri. Şişenin üçte biri elma.
Şişenin üçte biri elma olacak şekilde üzerine iki su bardağı şeker ekliyoruz. Onun üzerine de tam dirseğe gelecek kadar su ekliyoruz.
Hı hı.
Bu üçte iki oluyor. Ee, üzerine eğer çabuk olmasını istiyorsanız sirke anası koyabilirsiniz. Veya olmuş olan sirkeden bir bardak ekleyebilirsiniz.
Hı.
Ama e, olmuş olan sirke eklemeden de sirke anası koymadan da e, bu kendi kendine içerisinde sirke anası oluşturacaktır tekrar.
Hı hı.
Gerçek sirke böyle yapılır. E, bu hazırlamış olduğumuz karışımı on gün falan karıştıracağız. İçerisindeki elmalar ağırlaşacak bu şekilde.
Hı hı. Suyu emecek. Evet.
Bu elmaların hepsi dibe çökecek. Biraz önce göstermiştik, e, olmuş sirkede elmalar dipteydi. Bunlar yavaş yavaş dibe inecekler.
Hı hı. Bunu sağlamak için de.
on gün sonra karıştırmayı kesebilirsiniz.
Evet. Süper.
Sirke anasını e, koyalım içerisine.
Şöyle gösterelim.
Şöyle.
Aynen.
Görünüyor mu?
Görünüyor tabii.
Tamam.
Yukarıdan çekiyor. Hı hı.
Sirke anası. Bizde iki tane oluşmuş. Biraz önce yaptığımız sirkede ikisini de koyduk.
<laughs> Bu sirkenin hızlı olmasını ve daha güzel olmasını sağlayacak.
Hızlı olmasını sağlayacak. Yine karıştırmaya devam ediyoruz. Böyle her gün, günde bir de olabilir, iki de olabilir. Sirkenizi ne kadar çok seviyorsanız yaptığınız işi o kadar
Sonucunu alacaksınız.
karıştırabilirsiniz.
Aynen.
Bunun üzerine de yine tülbentten yapılmış olabilir, biraz kalınca olabilir.
Evet. Hı hı.
Hava alacak bir bezi kapatıyoruz ki içeride oluşan gaz dışarıya çıkabilsin. Yeterli, kapatmana gerek yok.
Tamam, şu şekil.
Şimdi bunu alıyoruz. Direkt güneş almayan mutfağımızın bir köşesine koyuyoruz. Çok soğuk bir yere koyarsanız e, bakteriler çalışamaz, sirkeniz de oluşmaz. Çok faydalıdır çocuklarınıza, kendinize, herkes yiyebilir. E, hasta olduğunuz zaman ateşinizi düşürmek için kullanabilirsiniz.
Bazıları temizlik için kullanılıyor ama <laughs> ben kıyıp kullanamıyorum, kendim yiyorum.
<laughs> En güzeli. Gördüğünüz gibi sirkemiz hazır arkadaşlar. Şimdi isterseniz videomuzu kapatmadan önce daha önceden evet daha önceden yaptığımız sirkemizi de size göstereyim.
İkisini yan yana koyalım. Şöyle.
Şimdi arkadaşlar videomuzun en sevdiğimiz kısmına geldik. Neydi? Tadım. Evet, bu sirkemizin de tadım testini yapalım istersen anne. beş ay önce yaptığımız sirkemiz burada. Az önce gördüğünüz gibi birlikte süzdük. İsterseniz bir şöyle tadına bakalım.
Evet, Enis baksın tadına. Kokusu da çok güzel.
Gerçekten size şöyle söyleyeyim. Acayip yumuşak bir tadı var. O hazır aldığınız sirkelere kesinlikle benzemiyor. Sabahları suyla içmenizi tavsiye ettiğimiz sirke işte bu ev yapımı elma sirkesi. Zaten çok kolay da içebildiğinizi göreceksiniz. Çünkü tadı çok çok yumuşak.
Evet, yumuşak, evet.
Kokusu acayip güzel. Ee, elmalı sirke, elma sirkesi kokusu var. Çok güzel bir tadı var. Sen de bakacak mısın?
Bakayım. Evet, çok güzel olmuş. Böyle yutabilirsiniz bademciklerinizi, soğuk algınlığınızı, her şeyi tedavi eder. Ağzınızı gargara yapabilirsiniz. Gargara yapıp içersiniz, daha iyi olur. Ben bir tane daha bakayım.
Tamam, ben de bu arada arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz ve kanalıma destek olmak istiyorsanız ve kanalımın büyümesini istiyorsanız kanalıma abone olup yanındaki o küçük çanı da işaretleyerek yeni yayınladığım videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca bu güzel başarılı videoların da daha çok kişiye ulaşmasını istiyorsanız altına yorum yapmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın lütfen. Şimdiden teşekkürler. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Başka bir videoda Planet Dünya Yemek kanalımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.